Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayırlı olsun, hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilerin arasında şu an neler oluyor dediğimizde vazgeçmek, kılıç yedilisi, munzur, bağlantı ve kısır döngü kartı geldi. Munzur kartı acı çekmekten bahseder. Aşkta acı çekmektir. Fazla sabretmekten bahseder. Şimdi baktığımızda şu anın enerjisinde bir bağlılıkları var. Bu bağlılık işte aile olabilirler, iş bağlantıları olabilir ya da farklı bir birbirlerine verdikleri sosyal bir bağlantı olabilir. Ancak burada ciddi şekilde arkadan çevrilen işlerin olduğunu söyleyebiliriz. Kılıç yedilisiyle arkadan söylenen, çevrilen işler, söylenen yalanların olduğu, bir aldatmacanın içerisinde olduklarını çok net söyleyebiliriz. Ve aslında bu ne kadar arkadan çevriliyormuş gibi görünse de aslında iki tarafın daha çok net bazı şeylerin farkında olduğunu gösteriyor bize. Yani öyle gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Yani biliyorum ne yaptığını ya da işte bana yalan söylediğini biliyorum, arkamdan iş çevirdiğini biliyorum ama ben bunun için bununla ilgili beklentilerim var, başka beklentilerim var. Duymazdan geliyorum, görmezden geliyorum, sabrediyorum denilen bir durumun içerisindeler. Bir taraf ciddi şekilde vazgeçmiş, diğer tarafta bırakmamak adına ciddi bir tutunma halinde. Şimdi burada ruhsal uyku durumuyla bir şeylerin bittiğini görmek istememek olabilir. Ya da aradaki bağın işte aşk ya da işte ailesel olması gereken bağlar olduğunu düşünüyor olabilir taraflar ama aslında böyle olmadığını, gerçeklerin görülemediğini söyleyen bir enerji var. Yani genel olarak baktığımızda burada güvenin olmadığı, dürüstlüğün olmadığı, arkadan çevrilen işlerin olduğu bir durumun içerisindeler diyebiliriz. Bir taraf gerçeklerin aslında farkındayken farkında olmak istemeyen bir enerjide sabredilen bir şeylerin görmezden gelindiği bir süreçteler.
Devam ediyorum hemen. Neden bu durumun içindeler, buna bakalım. Tılsım yedilisi, ihtiras, Hesse ve yalnızlık. Şimdi Hesse kartı bile bile yapılan şeyden utanmaktır, paranoyaktır, kıskançlıktır. İhtiras kartı olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaş, ancak o zaman istediğine ulaşacaksın diyor. Yalnızlık ve tılsım yedilisi. Şimdi tılsım yedilisi acele etmemek ve yavaş büyümekten bahseder. Verilen emeklerin karşılığını alamamaktan ve bunu alma isteğinden bahseder. Aslında burada taraflardan biri yaşanılan her neyse yalnız kalmamak adına ciddi bir tutunma halinde. Yalnızlık korkusu ya da daha önceki zamanlarda yapılan bazı hatalar olabilir. Bile bile yapılan şeyler ya da bile bile bazı şeyleri görmezden gelme durumu da olabilir bu. Burada yani bunun şu anki yaşadıkları durumun sebebi o ruhsal uyku durumu aslında taraflardan birinin yalnızlık korkusu, terk edilme korkusu ve işte ben yalnızlık ve terk edilme korkusu. Bunun altyapısına baktığımızda da aslında burada kişinin kendine ürettiği bahaneler şöyle olur. Ben bu ilişkiye çok emek verdim. İşte ben bu evliliğe çok emek verdim. Ben bu beraberliğe emek verdim. Ben bu ailesel bağa emek verdim. İşte ortaklıksa iş ortaklığına emek verdim denilen bir durum vardır. Yani burada aslında yalnızlık korkusu, yani yalnızlık korkusunu örtmek için bilincin ürettiği bahaneler, işte ben çok emek verdim, emeklerimin karşılığını almalıyım denilen bir durum ortaya çıkarmış diyebiliriz. Aslında her şey görülüyor. Yani burada yaşanılan durum her neyse ki ihtiras kartıyla burada bir aldatma da olabilir, farklı bir durum da olabilir. Yani nasıl söyleyeyim ya, aldatma bir kişinin söylediği bir yalan da aldatmadır. Bir gerçeğin saklanması da aldatma olabilir. Bu kişinin kendi bakış açısına göre değişir ya. Burada bile bile bazı şeyleri görmezden gelen bir kişi var ve bunun da en altında aslında yalnızlık korkusu var. Yalnızlık korkusundan kaynaklı yapılan her şeyi göz ardı eden, o ruhsal uyku durumunu ortaya çıkaran, görmezden gelen bir enerji var. Bu yüzden de şu an enerjisinde de bu devam ediyor. Ama altta ne var? Yalnızlık korkusu var. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Buna bakalım. Anlayış, Selena kartı içe dönüş geldi. Selena kartı geçmişten gelen üzüntüdür. Kupa Sultanı, kadehlerin sultanı, Kupa Kraliçesi. Şimdi Kupa Kraliçesi sezgileri dinlemektir. Sevgi dolu bir sihirli bir dönemdir. Şimdi burada amaca baktığımızda aslında geçmişten gelen bazı sıkıntılı süreçlerin olduğunu ve Yani şöyle söyleyebilirim. Sanki aralarındaki bağ çok geçmişten gelen bir bağ, uzun süreli bir beraberlik ya da bir durum. Ve burada bu zamana kadar mesela aklınızdaki kişinin sevgi ihtiyacını karşılamış olabilir, merhametiyle onu koruyup kollamış olabilir. Onun göremediği şeyleri ona göstermiş olabilir. Yani bir minnet duygusu var diyebilirim. Geçmişte bunlar yaşandığı için karşısındaki kişiye karşı, yani üçüncü kişiye karşı daha anlayışlı olması gerektiğini, daha böyle onu kırmadan, etmeden ya da geçmişte bu kişiye karşı kendisi hata yapmış olabilir, aklınızdaki kişi yanlışlar yapmış olabilir ve şu an bu yanlışlardan dolayı yaşanılan bu yanlışları affettirebilmek ya da daha çok acı çektirmemek adına daha anlayışlı, daha böyle sakin enerjilerle hareket etmek istediği bir süreçte. Ancak burada şunu söyleyebilirim. Yani içsel olarak kendine yaşadığı şeyleri böyle sindirmeye çalışıyor. Yani vicdan yapmamak adına çabaladığı bir sürecin içerisinde. Ama burada söylemek istediğim şey şu. Yani bu kart yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak, yeni olasılıklar ve yeniye kapı açmaktan bahseder. Aslında baktığımızda bu alanı kırıp dökmeden yeniye kapı açmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Üçüncü kişinin amacına buna bakalım. Kadehleri nasıl? Köpek, korkmak, sihir yaparak olmayan şeyleri oldurmaya çalışmak, gerçekleşecek, mucizeler, duaların kabul olması, köpek kartı teslimiyetle beraber kupası. Yani burada aslında üçüncü kişinin amacı ne dediğimizde kupasıyla beraber tekrardan bir başlangıç yapma isteği içerisinde. Yani burada evet sorunların olduğunu ama bu sorunların böyle aniden beklenmedik şekilde düzeleceğini düşünüyor diyebilirim. Ya da düzelmesi gerektiğini düşünüp bunu umut eden bir enerjide. Amacı ne? Şimdi burada iki durum olarak söyleyeceğim. Aslında bir taraftan ciddi bir korku var ya da karşı taraf, yani aklınızdaki kişiyi korkutmak isteyen bir enerji var. Yine birinci durum olarak, farklı bir durum olarak da burada şimdi sihir yaparak olmayan şeylerin oldurulması. Bu ümidinin olması anlamına da geliyor olabilir ama yani burada açıkçası ruhsal olarak çok olgunluğunu sağlayamayan bir üçüncü kişi var. Yani burada bırakması gerektiği yerde bırakamayan, olması için her şeyi yapabilecek enerjilerde olan biri var. Bu birazcık korkutu demeyelim ama bu birazcık hoş olmayan bir enerji. Çünkü kendisi için söylüyorum bunu. Burada onu negatife doğru bazı şeyler çekebilir. Tabii ki onun tekamül yolculuğunda özgür iradesiyle alacağı bir karardır bazı, yani kararlarımız böyledir. Bu kişi de burada bunu sadece Allah'tan isteme gibi bir durumun içerisinde de olabilir. Farklı bir duruma da geçebilir. Umarım anlatabildim burayı. Yani aslında istediği tekrardan teslimiyet, yaşanan sıkıntıların ortadan kalkması ve sadakatin, tekrar birliğin, beraberliğin sağlanmasını istiyor diyebiliriz. Ortak enerjileri ne? Duygusal olarak.
Çok karışık enerjiler çünkü ikisi de arkasında ortak bir enerjide buluşmuyorlar. Şöyle söyleyebilirim öncelikle en net dare. Dare nedir? Güvenme der. Yani maddi ve manevi destek olma, güvenme der. Bu kişide de çok böyle ya çok şüphecidir ya da kendisi şüphelenilmesi gereken şeyler yapan bir karakterdir. Şimdi burada güvenin hiçbir şekilde olmadığını söyleyebilirim. Arkadan işler çevriliyor ya da çevrildiği düşünülüyor bu ilişki içerisinde. Ancak burada hayaller ve beklentilerle ilgili bazı ortak noktaların olduğunu söylüyor kartlar bize. Ne kadar aralarında daha çok böyle üçüncü kişide düzeltiyorum, aklınızdaki kişide bu enerji var ama ne kadar böyle çok devam etmesini istemese de yani birazcık düşmanca ya da aradaki duygular bitmişse bile burada birazcık böyle ne yapacağını bilemeyen bir enerji var ve bu yüzden orta noktada buluşmak istiyorlar diyebilirim. Ortak enerjilerini beklentilerle ilgili, şimdi iş yapmış olabilirler, karşılığını alacak olabilirler, işte çocuk olabilir, çocukla ilgili bir durum olabilir vesaire vesaire. Orta noktada anlaşma isteği içerisindeler diyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkiniz hangi durumda, buna bakalım. Genel olarak merak, adalet, özgür irade, yolculuk ve Zara kartı geldi. Zara tüm sıkıntıların üstesinden geliniyor der bizde, gelmek üzeresiniz der. <laughs> Konuşamadım. Aslında burada ortak enerji ciddi bir merak var. Ne olacağını çok da kestiremiyor iki tarafta. Adil olmayan durumlar ve adaletin var ve adaletin sağlanması gerektiğini düşünüyorsunuz. İki taraf da böyle düşünüyor açıkçası. Ya burada çok şey hissettirdi. Yani artık ben bir karar bekliyorum. Artık ben bir eylem bekliyorum. Artık ben özgür iradeyle net adımlar görmek istiyorum. Yoksa ben bu adımı atıyorum denilen bir enerji var. Taraflardan biri rest çekmiş olabilir. Yani siz birazcık böyle artık tamam ne yapıyorsan yap dediğiniz iletişim yoksa da duygusal olarak artık bu aşamaya geldiniz. Yani artık ne yapıyorsa yapsın, artık bir karar versin. Bu sıkıntılar artık bitsin, dayanamıyorum dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Ama buradaki dayanamama şey gibi değil, çaresizlik gibi değil. Yani artık tamam, yani ben de tamamım. Düzeltmiyorsan, adaleti sağlamıyorsan eğer ben giderim başka yola dediğiniz bir durumda olabilirsiniz. Yakın gelecekte üçüncü kişilerdeki durumlar neler olacak? Artık enerji ne olacak? Durum ne olacak? Pişmanlık, yeni bir yöne hareket etme zamanı, tavır al, yanılsama ve hüküm. Şimdi birazcık böyle savaşın başladığı bir sürece doğru geçecekler diyebiliriz. Ciddi bir pişmanlık enerjisi olacak. Taraflardan biri net bir şekilde artık bu ilişkinin içerisinde ya da bu beraberliğin içerisinde olmak istemediğini söyleyecek. Ama burada bazı şeylerin bu zamana kadar görülemediğinin fark edildiği bir süreç olacak. Hüküm kartıyla beraber net bir uyanış geliyor.
Birazcık şey bir uyanış olabilir bu. Karanlık tarafların ortaya çıkmasıyla artık yaşanılan şeylerin ne olduğunu görmeye başlanılan yanılsama kartıyla ve Tagral'la beraber. Burada daha çok şunu hissettirdi. Şimdi şu an mesela üçüncü kişi aklınızdaki kişiye karşı işte dedik ya kılıç yedilisiyle beraber arkadan çevrilen işler olabilir. Çok iyiyim, çok merhametliyim ya da bak ben seni anlıyorum, tam sıkıntılar geçecek biliyorum. Ya da aramızdaki tamam ilişki çok iyi gitmiyor farkındayım ama düzeltebiliriz. Ya da işte bak şu durumları halledelim ondan sonra ben daha kolay olacağına inanıyorum. İşte gerekirse bitiririz gibi bir yaklaşımda davranıyorken burada işlerin değişmesiyle beraber ciddi bir bencil enerjiye, narsist bir enerjiye doğru dönüşebilir. Manipülasyonun çok yüksek olduğu bir durumun içerisine girebilirler. Ve burada aslında net olarak ciddi bir karanlıkla yüzleşme durumu yaşanılabilir. Ama bu aslında çok öncesinden yaşanması gereken bir olay olarak görülüyor. Şimdi şaman kartları size ne mesaj verir? Kutsal Dağ kartıyla bize hangi mesajı veriyor bu ilişkiyle ilgili? Hemen iletelim. Ters geldiği için şifa mesajını iletiyor ve diyor ki Kutsal Dağ kartı ortaya çıktığında harekete geçmenin zamanı geldiğini gösterir. Kararsızlıklarınızın sizi caydırmasına ve tutsak etmesine izin vermeyin. Bu zorlukların üstesinden atlama zamanı. Dağın tepesinde hiçbir engel yoktur. Oradan yalnızca net bir şekilde yeryüzünün güzelliğini görebiliriz. Kutsal Dağa tırmanmak için doğru yürüyüş botu ve kamp malzemesi almak için alışverişe çıkmanıza gerek yoktur. Zaten ihtiyacınız olan tüm teçhizata sahipsiniz. Gerçek engeller uyuşukluk, üşengeçlik ve tembellikti. Asıl bunların üstesinden gelin dedi. Artık yavaş yavaş harekete geçme zamanının geldiğini söylüyor sistem sizlere. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Kalbinizin sesini dinleyin. Üçlü ilişkilerde genellikle aktarmaya çalışıyorum. Yargılamadan açılımları dinlemeye, başta kendiniz ve diğer kişileri yargılamadan dinlemeye özen gösterin. Hayatınızın her alanında yargılamayı çıkarmanızı da tavsiye ederim zaten. Üçlü bir ilişkinin içerisinde bulunuyorsanız durum her ne olursa olsun, ister partner olsun, ister aile olsun, iş olsun, ne olursa olsun. Üçlü bir ilişkinin içerisinde neden çekildiğinizi kendinize sormanız ve bu alanı şifalandırmanız gerektiğini unutmamalısınız. Üçlü bir ilişkinin içerisinde bulunmak gerçek bir ilişki istememekten kaynaklı olabilir. Kendinizi güzel şeylere layık görmemekten, gerçek bir ilişkiye layık görmemekten, kendinizi birinci sırada görmemekten kaynaklı olabilir. Kök inançlar kişiye göre değişir ama altta bu duygular olabilir. Bunlara bakmanızı tavsiye edebilirim. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.